Hünkârım, ekonomik olarak piyasada sıkıntılar yaşanmaya başlandı.
Fuat Efendi'nin tutuklanmasına karşı bir tepki bu.
Ete, tuza, una, ekmeğe zam geldi. Bankalar piyasaya para dağıtımı konusunda tutuk davranıyor. Zam miktarları.
Bu nedir paşa? Yüzde kırk zam yapılmış ete. Ekmeğe yüzde otuz beş.
Ekonomimiz sağlam temeller üzerine kuruluyken böyle zamlar yapılması.
Ne ekonomisi paşa? Bunlar bizi parayla terbiye etmek isterler. Siz Fuat Efendi'yi alırsanız neticelerine katlanırsınız derler. Milletimize bedel ödeterek bizim en zayıf yanımıza hücum ediyorlar.
Milletimiz neciptir. Bu zamlarla evine girecek bir lokma ekmeğin azlığıyla terbiye olmaz.
Milletimiz neciptir, doğru. Bizim vazifemiz de bu necip milletimizi layıkıyla yaşatmaktır. Onlar vazifelerini yaparlar ve sabrederler. Lakin biz boş duramayız. Biz de vazifemizi yapmalıyız. Bu zamlar neden gelmiş? Kim karar almış da aynı miktarda zam yapılmış? Tetkik edin.
Hünkârım, piyasadan para çeken tüccarlar da var.
Bunları da tespit ediniz paşa. Düşmanın değirmenine su taşıyanı aynı değirmende öğütürüz.